Bir mümin evvela bu gelen kimden geldi onu bilecek. Para, huzur, evlat, koltuk, arkadaş, dost, ana, baba, Allah'tan gelen bütün nimetler, kimden geldiği bilinmesi gereken nimetlerdir. Kimden geldi bu nimet? Allah'tan. Celle Celaluhu. 2. Bir nimet arkadaştan gelse, bir de Allah'tan gelse, arada fark olması gerekmez mi? Arkadaşa bir kere teşekkür edilir, sağ ol denir, çok iyi oldu de, karşılığında da bir paket de sen verirsin, dosya kapanır. Allah'tan gelen nimet, arkadaştan gelen nimet gibi karşılanamaz. O Allah'tan gelmiş gibi karşılanması gerekir. Ebediyen şükür ister. Nedir o? Evlat. Sonsuza kadar şükür gerektiren bir nimettir. Ebe, çocuğunuz oldu diye sana müjde ettiğinde teşekkür ederim denir, 5-10 kuruş da bahşiş verirsin. Ebenin işi bitti. Allah yaratarak verdi o çocuğu. Sen yaşadıkça şükretmek zorundasın. Her gün Allah'a karşı minnetin artmak zorundadır. Öbür gün biraz daha şükrü artırmalısın. Ki Allah da çocuğu nimet oranı büyüyerek sende tutsun. Nimette kusur ettiğin zaman, şükür hatası yaptığın zaman, çocuğun üzerinden intikamını alır Allah senden. Çünkü Allah intikam sahibidir. Mal mı verdi Allah? Aynı protokol orada da geçerli. Adam yerine konmazken genel müdür mü yaptı seni Allah? Müsteşar mı yaptı? Aynı kural geçerli. Ve şeytanın bir taktiğini burada unutmamak gerekiyor.